Master T V'den herkese merhaba. Bedirhan ve Bedirhan ve Hurre ile beraber ne oynayacağız?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ee, neydi adı? Kulüp oynayacağız.
Minyonlar doldu.
Hızımı rüzgardan alırım.
Saber aldım. Tek atmaca. Tek atacağım. Oyunun başında güzel.
İrademi dağdan alırım.
Gökran siteyi biriktirirsem
İlk kan.
İyi.
Katlettin.
iyi.
Katledildi.
Elmi, o lükse sahip olacağını zannetmiyorum.
Aldım vallahi bunu ama öldüm ya. Neden böyle bir saçmalık yaptım?
Elveda.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum.
Onimaru'nun hareketleri öngörülemez.
Bir düşmanı katlettin.
Kestim seni.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Bu itemden sonra Guardian Miğferi alacağım. Ama rakip çok zorlu.
Kuleniz saldırı altında.
İhanet asla bir seçenek değildir. Kanlı ay yalnızca kılıcımın bir yansıması.
Takım arkadaşın katledildi.
Onimaru, saldır!
Bir düşmanı katlettin. Düşman ikide iki attı.
Aha ya, ahlaksıza bak.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. ikide iki.
Güzel.
Altında gerideyiz. Ulti hazır değil.
Ultim gelsin, bir kişi daha çıkarıp öleyim ya.
Ulti hazır değil.
Kendi ilkelerinin peşinden.
Düşman katledildi. Katledildin.
Ahlaksız ya, öldürdü beni.
Hayat.
Neyi alacağım ya? İblis botu alacağım. Manam bitmesini istemiyorum. Bir de Guardian Miğferi alayım. Tavsiyeyi dinleyelim.
Duruşumu ormandan alırım.
Düşman kana doymuyor.
Bir, iki, üç.
Lan ölmedi lan. Allah Allah, nasıl ölmedi?
Momentumumu ateşten alırım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak Helcurt'a bak.
Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Abi ne yapacağım ki?
Üst kuleniz saldırı altında.
Kaçmak zorundayım.
Bana daima yol gösterir.
Hayır. Of, bütün canımı yedi ya. Bari bir kişiyi öldüreyim de öyle öleyim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. ikide iki.
Ev mi? O lükse sahip olacağımı zannetmiyorum.
Uranüs güzel kesti. Bu maç atma video. Bir maç atma videoluk değil mi?
İhanet asla bir seçenek değil.
Bakınca ne ne nasıl yani, ne demek anlamadım. İyi oynayamadık atınca.
Kanlı ay yalnızca kılıcımın bir yansıması.
Bir dakika. Ölmedi o.
Şan ve şöhret benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bir, iki, üç!
Oğlum çok zorlular ya. Kaç kaç oraya.
Duruşumu ormandan alırım.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kendi ilkelerinin peşinden git. Hızımı rüzgardan alırım.
Güzel öldü.
Düşman katledildi.
Oh, gardiyan miğferini de almak üzereyim. Aldım. Şimdi bir de avcı darbesini alayım. Bravo.
Katledildi.
Helcurt var. Aha kestim kestim. Ultim varsa kestim.
Buraya kadar. Seri katil.
Helal takım. Onu da kestiniz.
İrademi dağdan alırım.
Düşman katledildi.
Bravo.
Teşekkürler.
Onimaru, saldır!
Hayır ya, takıldım kaldım orada.
Kılıcım bana daima yol gösterir.
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Momentumumu ateşten alırım.
Bir düşmanı katlettin.
Hı hı.
Düşman katledildi.
Helal sana Cloyd. Bedir, e, helal olsun valla. İyi oynuyorsun ha. Vallahi ikisi de Hurre ile Bedir de çok iyi oynuyorlar. Vallahi düşman gelirse direkt ultilerim.
On iki, iki, üç.
Oo geliyorlar. Yani yine öldü. Aman.
Ev mi? O lükse sahip olacağımı zannetmiyorum.
Canları çok az da. Ben de oyun niye takılıyor?
Onimaru,
Seri katil.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
kendi ilkelerimin peşinden.
Geri çekil.
Duruşumu ormandan alırım.
Hadi bakalım. Yakaladım seni. Şuraya birisi daha gelirse onu da yakalayacağım.
Bir, iki,
Kana susamış.
Çok iyi.
Kule yıktı.
Ee, her kurta dikkat.
Onimaru'nun hareketleri öngörüden.
Helal.
Harika oyun.
<laughs> Yedik size.
Düşman katledildi.
Onu base'de kesti resmen ya.
Rakip katledildi. Harika oyun.
Tebrikler gençler. Vallahi çok iyi oynadınız. Ha. Kaybedeceğimi düşündüm ama iyi çevirdiniz oyunu. Vallahi helal olsun.
Zafer!
Vallahi tebrikler. Evet, bu videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda artık devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.